Arkadaşlar merhaba. Bugün çok garip bir şey deneyeceğiz. Şurada World bir gördüğünüz gibi Dünya bir, yani alfa sürümlerinde kullanılan World bir. Hani slotlar olur. Slotu açtığım zaman World bir derler ve World bir şu an burada. Herobrine Seed'i bu. Ve bu dünyada Herobrine gerçekten var. Şimdi göreceksiniz zaten. Evet. Şöyle itemleri elimizde al. İşte o yer. Bakın Herobrine'in şurada olduğu yer. Herobrine aynen şuradaydı. Bakın. Tanıdık geliyor mu? Şurası. Şöyle. Şurada tavuk da olması lazım. O tavuk nerede? Bakın yapraklar dökülüyor. Yani alfa sürümünden geldi bir dünya. Garip sesler duyuyorum. Gerçekten Herobrine var mı ya? Bu arada bakın taba basıyorum. Şu an başka oyuncu yok serverda. İnek öldürelim. Bakalım. Birazcık oynayacağım. Hem de bunları kayıda alacağım. Şu an kayıtta zaten. Bakalım. Bu ses neyin nesi onu anlayamadım valla. Bir, aa, bir ses geliyor. Ne oluyor? Korkmaya başladım ha. Minecraft'ta öyle bir ses yok. Bir şey oldu. Şimdi bu elimizdeki bloklarla Herobrine'i çağırıyorduk ama nasıl koyuyorduk, nasıl diziyorduk onu hatırlamıyorum. Ee, iki altın bloğu şöyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle. Sonra çık. Oldu. Kırmızılaştı gözleri. Haydi bakalım. Herobrine totemini yaptım. Oo. Şunu oyunun kodlarından alabilirsiniz. Allah. Gerçekten gelecek mi? Hem de World bir Herobrine Seed'inde hem de. Bakalım birazcık oynayacağız. Ağaçlar.
Eee ne? Ağaçlar da ne garip diyordum. Herobrine çıktı. Gerçekten Herobrine var. Gerçekten Herobrine var. Yanıyorum. Herobrine gerçekten var. Herobrine cidden var. Herobrine gerçekten. Ben o dağdan uzak dururum artık, Herobrine dağısı. Bir tekne yapıp buralardan uzaklaşsam. Çok korkuyorum. Hemen, aa, crafting'imiz var. Hemen bir tane tekne. Öyle. Uf, korkuyorum ya. Geliyor gidiyor. I am ghost. Sen hayalet misin? Tamam hayaletsin, tamam. Hayaletsin. Korkmaya başlıyorum gittikçe ve bu su bozulmuş. Alfa sürümlerinde de bozuk sularla karşılaşırsınız ya. Bu da onun kanıtı. İşte hani hmm, nasıl anlatabilirim? Alfa sürümünden gel geldi dünya. Ben uzaklaşıyorum artık. İkide bir ekrana jumpscare atıyor. Uf. Ana Yunus'a ne yaptı da o Yunus öyle kendi kendini öldürüyor. Find my grave ne ya? O ne demek ki? Benim grave'imi bul ama grave ne? Şu karlı yere gideceğim. Belki de köy buldum. Sürekli izleniyor hissini de veriyor bu ya. Chat'e de mesajlar geliyor garipten. Garip garip. Hello. Hello.
Görmedim ben onu. Ya korkuyorum, korkuyorum. Çok korkunç. O inek ne? İneğe ne olmuş ya? Herobrine enfekte etmiş. Ay, yıkık portal. Yıkık. Bu nasıl bir yer lan böyle? Denizdeki şeyler karaya vurmuş. Veya Herobrine yapıları. Oldukça korkutucu. Aha. Sen nasıl benim arkadaşımsın ya? Ben senin arkadaşınım diyor. O zaman saldırma. Allah kahretsin, ne oluyor? İnek ne oldu? Köpek de enfekte olmuş. Ha. Balık tutayım. Bir gelsin. Gezeceğim, daha çok gezeceğim. Yırtıcıya da geçemiyoruz. Bu inek çok şüpheli duruyor. Bakalım. Evet, hepsi I C U diyor bir de. Köpek. Ama saldırmıyorlar. Değil mi? Evet, saldırmıyor. Normal inek. Şu beni izleyen şey. Heh. Ama gene de rahatsız edici ya. Ne kadar saldırmasa bile. Oha, bozuk dünyalar. Yine alfa sürümünde yaşanabilecek olaylar bunlar. Ama alfa sürümündeki dünyayı yeni sürümlere çektik. Şunda ne var? Şunda ne var? Aa, gömülü hazine haritası. Bulalım. Ha. Bunu bulamayabilirim.
Uzakta olabilir. Hı. Vursam bile saldırmıyorlar. Bütün hayvanlar mı böyle yoksa normal yok mu? Bu beni takip etmiyor değil mi? İnşallah. Bütün hayvanlar enfekte olmuş. Hepsi. Öldürebilir miyim? Öldürdüm ve yarasalar çıktı. İlginç, içinde yarasa var. Beyaz gözler çok korkutuyor beni. Bir normal hayvan. Aha, normal hayvan. Bunları öldürmeyeceğim. Bunlar normal. Bak, bu domuz da normal. Bu inek normal değil, değil mi? Yansın o. İnekler normal değil ya. Bu kuzu, bu da normal. İneklerin hiçbiri normal değil. Allah. Bu da aynı. Şu an bir hayvanları görüyorum. Başka hiçbir şey görmüyorum. Şu lav havuzu mu? Her ışığa da gitmek lazım. Herobrine ile alakalı şeyler olabilir. Ama büyük ihtimal lav. Şimdi, evet. Aynen öyle böyle. Dünyayı gri veriyor. Çok panik oldum nedense. Ay bak gene aynı şey. Bir şey mi bul diyor ama ne?
Ha, kurbağa. O Herobrine totemi. Kıralım bari, belki bir şeyler olur. Bunu bozalım şöyle. Oha, çok korkunçtu. Beni korkuttu şu. <laughs> Aha, tabela. Ama bir şey yazmıyor. E, bura patlamış. Umarım düşündüğüm şey olmaz diyecektim. Düşündüğüm şey. Ya olmazsa olmaz zaten Herobrine'de, değil mi? Her Herobrine'de bu var. Bunlar hep dönüşmüş koyunlar Herobrine'e. Nereye geleyim? Beni bir şey kovalamıyor değil mi? Come here dedi. Buraya gel. Beni bir şey kovalamıyordur inşallah. Bak gene vuruyor bir şey. Farklı şeyler olmayacak mı? Ama Herobrine gerçekten varmış yani. Onu öğrendik bu videoda. Etrafta da garip şeyler var. Herobrine'i bu dünyada e, totemi yaptığımızda yaptıktan sonra gerçekten de görebiliyoruz. Devamını çekmemi istiyorsanız bol bol like atın. Görüşmek üzere.